Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis kokulu ayva tatlısı yapacağız. Öncelikle bunun için yarım limonum var benim. Bunu sıkacağım. Ayvalarımız kararmasın diye suya ilave edeceğiz limon suyunu. Derin bir kabın içine su aldım. Limonumu tamamen sıkacağım. Ve suyumuzun içine ilave ettik. Ayvalarımı soymaya başlayacağım. Kararmaması için tabii ki limonlu suya atacağım. Kabuklarını da atacağım ayvaların aynı şekilde. Çok hafif bir tatlı oluyor. Şekeri gayet az olacak. Görüntüsü çok güzel oluyor ama. Evet, bu şekilde soyuyoruz. Kabuklarını da suya atıyorum. İkiye kesiyorum ayvamı. İç kısımlarını çıkartacağım. Suyun içine atıyorum kararmasın diye. Tüm ayvaları soyacağım. Sonra da tenceremize yerleştireceğim.
Ayvaların hepsini soydum ve limonlu suya bıraktım. Ve şu anda tenceremizin altına ayva kabuklarını yerleştirdim. Ayvalarımı da tek tek içlerine yerleştiriyorum. Hem ayvalar kaynarken yapışmamış oluyor dibine bu şekilde. Ben 4 tane ayva kullandım. Siz tercihe göre, gelen misafir sayınıza göre arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz ya da büyük bir tencere kullanıyorum bunun içinde. Evet. Diğer ayva kabuklarını da üzerine bırakacağım. Bunlar da hoş bir koku ve renk veriyor. Ve her ayvamın üzerine 2 yemek kaşığı dolusu şeker ilave edeceğim. Öncelikle altını yüksek derecede açacağız. Kaynayacak ve sonra ocağın altını kısacağım. Yarım saat 40 dakika ayvalarımızın pişmesine göre ara ara kontrol ederek bakacağız. Şekeri ayvaların üzerine gezdirmeyi tamamladık ve bir tane çubuk tarçınım var ve ben bugün hibiskus çiçeği kullanacağım. Bu çok güzel renk veriyor ayvalara. Vişne de kullanabilirsiniz, nar da kullanabilirsiniz. Renkli sevmiyorsanız sade yapabilirsiniz ayva tatlınızı ama ben bu şekilde çok seviyorum. Çok güzel renk veriyor. Üzerine de bir bardak, büyük bardak suyum var. Bu suyumu aralara, boşluk kısımlarına gelecek şekilde tamamen boşaltıyorum ve ocağımın altını yakıyorum. Öncelikle yüksek ateşte kaynamaya başlayınca da altını kısacağız. Kapağını kapatacağım. 40 dakika, yarım saat pişireceğiz. Kaynamaya başladı ve rengi çok güzel. Muhteşem de bir kokusu var şu an. Hem ayvanın kokusu hem de hibiskus çiçeğinin kokusu mutfağı almış durumda. Şu an altını kıstım. Kısık ateşte bir yarım saat daha kaynatacağım. Duruma göre bakacağız pişip pişmediğine. Ayvalar tamamen suyunu çekmiş ve gerçekten rengi de çok güzel olmuş, suyunu rengine çıkmış tamamen hibiskusların. Şu anda servis tabağıma alacağım. Soğuyunca da dondurma ile süsleyeceğim. Evet, tatlımız hazır. Ben kenarına nane yapraklarıyla süsledim. Nane çok güzel yakışıyor görünüm olarak. Görselliği artırıyor. Ve üzerlerine dondurma ilave ediyorum. Sizler isterseniz kaymak da kullanabilirsiniz ama biraz ağır olduğu için ben dondurmayı tercih ettim bugün.
Böyle de gayet hoş bir sunum oluyor. Üzerine de ceviz çektim. Onları koyacağım. Bu şekilde Antep fıstığı da kullanabilirsiniz tabii ki. Nasıl tercih ediyorsanız. Evet, tatlımız gayet şık ve güzel oldu. Sizler de videomu seyrederek yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.